Arkadaşım eşek. Oğlum benim şurada bir yanlı yolunu bulmam lazım. Direkt şuradan kopyalayayım ya. Ben nereden bulacağım şimdi bunun bağlantısını? Paylaş. Kopyala. Buraya yapıştır. Gir. Heh, kopyala. Tamam. Kendi sesimizi duyduğumuza göre oynayabiliriz. Zaman değişme. Varsayılan. Dur. Sabah. Peki değiştirek. Kaynak paketleri. Dark Nexus oynayalım bir. Bunlar Crusader'i fena değil bu arada. Bunlar Crusader'i. Öf. Şimdi ararlarsa şunu rahatsız etmeyin yapalım. Tamam. Benim neden böyle görüntü rengini ayarla. Dur. Görüntü rengini ayarla. Bir şey ayarlıyorum şu an. Şunu yükseğe çıkmam lazım. Çık buradan direkt. Oldu mu? Oğlum CraftRise'ın kendisi mi parlak değil lan? Yo. Niye böyle acaba ya? Bende mi sorun var? Allah Allah. Allah Allah. Oğlum pingim mi var? Benim mi bilgisayarım kötü? Ne oluyor lan? Bak dörtlü geliyorum. Gelirseniz gelmeyin. Dörtlü oynayacağım. Bana ne? En azından ikinci sıraya çıkıyoruz. Aa dur. Dur şunlar. Oh. Oh my god man.
Kadıköy boğası gelmiş. Mesajımızı da verdik böyle. Benim hangi lot? Heh, tamam. Hile paralı. Vermiyorum bedavaya. Altınını atar mısın? Bir tane. Bir tane. Tabii şu arkadaş bize kesin küfür edecek ama neyse diyoruz. Yok yok, pink. Arkadan hiçbir şey indirmem. Ondan. Gelin lan buraya şimdi. Siz benim kankimi öldürürüz. Al, aimbot açtım. Heh, gel. Ha, sen gel. Şu bir. Gel şimdi sen de. Var seni öldüreyim de ekmek param çıksın. Hadi. Hadi. Hayır. Ya. Real Pro muhtarı öldürün. Yoksa elimden kaza çıkacak. Pro muhtarı öldürün. Sakın. Allah senin var ya. Cuk. Ben bir tane salarsam bundan AFK'yım lan. Al, hayat şaşırttı hep zaten. Oh man. Ha ha ha. Ha ha. Ondan ben kendi yayınımı buradan izleyeyim. Hiç gerek yok tavra. Beyni de atayım kendime. Oo. Ha. Dur. Şunu al. Kendime demir set çekeyim. Oğlum benden iyisi yok şu an. Bu keltoş iyiydi ama. Es. İkiniz de kolaysınız.
Anlayan anladı. Anlamayan anlamaz. Düştü. Gel lan yiyorsa ben burada bekliyorum. Bekle, şuradan adamlara gelecek. Adamları da kendisi de iş koymaz bana. Sen bana ateş topu atacaksın. Ben de buna izin vereceğim değil mi? Yok. Yok kardeşim. Arkadan da geliyor bir de. Oğlum bak beni sinirlendirmeyin. Dalacağım hepinize şimdi. Bak senin gelmişini geçmişini yordamını kadar sövebilirdim. Tabi mal. Ya kaç kişi geldi? Şu bir. Kardeşim benimle uğraşmayın. Benimle uğraşmayın. Ne diyor oğlum, makro diyor la. Sen bir yukarı çık da ben sana göstereyim. Sen oradan gelsen Allah aşkına. İn bir göstereyim sana kim. Kim makro. Senin anneni annen. Adamlar geldi. Adamlar geldi. Geldi adamlar geldi. Ana. Ha sen bana mı koyuyordun? Sen bir bak ben bu çocuk yüzünden öldüm. Ayrı giriyorum bu sefer. İki kişi izliyor şu adamın yayınını. Bin adamın yayınını iki kişi izliyor. Biz iki kişi izlerken bir tane yorum yazmıyorlar.
Bunu sessizken daha mı iyi?
Bir tane yorum yazmıyorlar. Bir kişi gözüküyor ben şu an. Aha iki kişi oldu. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yana bakıyoruz. Yine aynısı yani. Değişen bir şey yok. Evet. 1, 2 değil 1'e düştü.
Hayır, koyamadım ya. Koyamadım bile. Oğlum Allah. Adam geldi bile. Adamı öldürür müyüm? Öldürürüm ama o beni öldürse yatağımı kırardı. Orada yayın yapmamın sebebi bilgisayar alacak durumum yok. Bir abone olun lan. Aa, adamın yatağı yok edilmiş. Adam direkt oyundan çıkmış. Değil mi? Evet. Adam buraya blok koyup çıkmış oyundan. Şimdi buradaki şeyi alalım. Oğlum bana nedense çok kolay geliyor tekli.
Senin gelmişini geçmişini yordamını. Annenin giydiği donu. Son. Sonra UCH'ye geçiyorum. Kaç? Aa! Elimle CPS'i şey yaptım. 20 CPS yaptım. Elimle 20 yaptım lan. Ya, hayatımda yapmadım. Hayatımda bir kere bile yapmadım. O kadar yapmışım ki, o kadar sinirlendim ki.